Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim, alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa'ya salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Bu sohbetimizde ideal Müslümanın özellikleri üzerinde durmaya gayret edeceğim. Değerli kardeşlerim, Müslüman dünyanın ebedi olan ahiret hayatına hazırlık yeri olduğuna inanan ve dünya hayatını belli ilkeler çerçevesinde yaşayan insandır. Bu ilkeler İslam'ın temel kaynakları Kur'an ve sünnetten süzülüp çıkartılmış erdemli bireyin özellikleri olarak kabul edilir veya kabul edebiliriz. Bu özelliklerin başında insanı yaşatmak anlayışı vardır değerli kardeşlerim. Kur'an bir canı yaşatmanın tüm insanlığı yaşatmakla eşdeğer olduğunu ifade eder. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا diye Cenab-ı Hak buyurur. Yani kim bir canı ihya ederse, diriltirse, o cana saygı duyarsa tüm insanlığı diriltmiş olur, tüm insanlığa saygı duymuş olur. İnsanın yaşaması sadece can emniyetinin sağlanmasıyla değil, aynı zamanda birey, toplum ve devletin insanı yaşatacak adalet, ahlak ve maneviyatı da yaşatmasına bağlıdır. Molla Fenari bin dört yüz yirmi beşte Bursa'da ilk Bursa müftüsü olarak atanan ve daha sonradan Şeyhülislamlık makamının da ilk defa başlamasına vesile olan kimsedir. Bursa kadısı olarak da görev yapmıştır. Görev yaptığı esnada hasta bir at satın alan kişi mahkemeye gelir ve kadıyı yerinde bulamaz. O gece Atın öldüğünü gelir daha sonraki gün, ertesi gün kadıya söyler. Bunun üzerine Molla Fenari devletin gerekli tedbiri almaması üzerine devletin o adalet, milletin ahlak ve maneviyat ile yaşadığına güzel bir örnek olacak atın bedelini bizzat cebinden çıkartır, o şahsa öder. Evet, insanı yaşatmak böyle olur. İkinci özellik ise müstağni kul olmak, yani Allah'tan başkasına güvenmemek. Rivayet edildiğine göre Şakik Belli, şu andaki Afganistan sınırları içerisinde bulunan Bel şehrinde yaşayan bir zat-ı muhterem, mutlu bir köle görür ve hayretle sorar. Köle olduğun halde nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsun? Köle de şöyle cevap verir. Benim efendimin bağları, bahçeleri var. Ne diye tasa çekeyim? Şakık bu köle kendisi gibi bir faniye güvenip mutlu olabiliyorsa her şeyin sahibi olana inananın üzülmesi ne derece doğrudur, yersizdir diye düşünür ve o günden sonra artık bütün gamları, kederleri uzaklaşıp gider. Bu sebeple milli şairimiz Mehmet Akif ne güzel söylemiş. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Anlatıldığına göre değerli kardeşlerim, kumaş ticareti yapan Ebu Hanife'ye böyle bir sohbet esnasında malların içinde olduğu geminin battığı haberi gelir. Kulağına fısıldanır bu haber. O da böyle cehri olarak açıktan elhamdülillah der. Biraz sonra yine bir önceki haberi getiren yeni bir haberle gelir. Bu sefer batanın başka bir gemi olduğunu bildirir. Yine bu Ebu Hanife cehri olarak dışarıdan elhamdülillah der. Durum kendisine sorulunca her iki haber geldiğinde kalbimi yokladım. Birincisinde kalbimin isyan etmediğine, ikincisinde de şımarmadığına baktım ve hamd ettim diye cevap verir. Üçüncü özellik değerli kardeşlerim, ideal Müslümanın üçüncü özelliği İsar ruhuna sahip olmak. İsar, toplumun menfaatini kişinin kendi menfaatinden üstün tutması demektir. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ ف۪ي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ Hasasa şeklinde buyurmuştur. Yani onlardan önce Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş bulunan ensarın da bu ganimet mallarında hakları vardır. Onlar beldelerine göç eden muhacirleri kendi canları gibi severler ve onlara fazladan verilen ganimetlerden ötürü gönüllerinde en ufak bir kıskançlık ve burukluk duymazlar. Hatta onlar ihtiyaç içinde kıvransalar bile daha muhtaç durumda olan mümin kardeşlerini kendilerine tercih ederler diye buyurmuştur. Eshabın hayatından İsar ruhunu gösteren çok asil örnekler vardır değerli kardeşlerim. Bunlardan bir tanesinde bir gün mescitte uzaktan geldiği her halinden belli birisi aç olduğunu söyler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kişiyi alıp da evinde ikram etmek için niyetlenir, evine haber gönderir. Fakat evden yiyecek olmadığı haberi gelince mescittekilere der ki, bu kardeşinizi evine götürüp de misafir edecek, buna ikram edecek kişi var mı? Ensardan Ebu Talha, ben varım ya Resulallah der ve evine götürür. Ama onların da sadece misafire yetecek yiyecekleri vardır. Misafirleri anlamasın diye ışığı kısar ve az olan yemeklerini misafirlerine yedirme erdemini gösterirler. İşte İsar ruhu, yani kendisi وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَ, ihtiyaç içerisinde olsa bile başkasını kendisine tercih etmesi gerçekten bugün belki kapitalist ve sekülerist bir ortamda büyüyen insanlar için anlaşılması, tahayyül ve tasavvur edilmesi çok zor bir manzaradır, zor bir örnektir. Rivayet edildiğine göre Yermük Savaşı'nda da İsar ruhuna örnek olacak çok hakikaten dünyada belki de eşine az rastlayacağımız bir olay cereyan eder. O da şu, yerde böyle susuz ve yaralı bir şekilde kıvranan Haris bin Hişam, İkrima bin Ebi Cehl, İyaş bin Ebi Rebi'a kendilerine verilen suyu tam içmek üzereyken birbirlerini gösterirler ve birbirlerine ikram edilmesini, bunu verilmesini söylerler. Nihayetinde üçünün de bir damla su içmeden, içemeden daha doğrusu şehadet şerbetini içmeleri emsali görülmemiş bir İsar örneğidir değerli kardeşlerim.
Dördüncü özellik, yani ideal müminin, ideal Müslümanın dördüncü özelliği istişare etmesidir. İstişare, ortak aklı devreye sokmak demektir. Kişi bilgi sahibi olsa da başkalarıyla istişare etmesi hata yapma oranını düşüren e, güzel bir davranıştır, güzel bir alışkanlıktır. Ayette Cenab-ı Hak وَالَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَاَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ buyurur. Yani onlar Rablerinin çağrısına uyarlar ve namazı dosdoğru kılarlar. Aralarındaki işlerini istişare ederek yürütürler. Kendilerine verdiğimiz rızıktan da Allah yolunda harcarlar buyurur. Mevlana'ya nispet edilen bir söz ne güzeldir. Bul erbabını danış akıl, dinlemek ferasettir. Zaman ahir zaman oldu, zuhur eden alamettir. Hevai nefsine uyma, sabrın sonu selamettir. Ne aldandın be hey şaşkın, bu can sana emanettir diyor. Evet, müminde bulunması gereken beşinci özellik ilmin aşığı olmak değerli kardeşlerim. Dünyanın manevi direkleri vardır. Bu manevi direklerinden birisi ilim sahipleridir, alimlerdir. Tıpkı hikmet sahibi, iffet sahibi, cesaret sahibi, sehavet sahibi kişiler dünyanın manevi direkleri olduğu gibi ilim sahipleri, alimler. Ancak ilim sahibinin bu misyonu yerine getirmesi hikmetle davranmasına bağlıdır. Hikmet, ilim ile ameli birleştirip hak ve hakikate isabet etmek diye tanımlanır. Hikmetli alim, ilmi bilinmek için değil, bilmek ve amel etmek için öğrenen kimsedir. İnsanlar bu konuda, yani ilim konusunda dörde ayrılır. Bazıları bilmez, bilmediğini de bilmez. Bunlardan uzak durmak gerekir. Bazıları bilmez ama bilmediğini bilir. Bunlara öğretmek gerekir. Bazıları ise bilir ama bildiğini bilmez. Bunları uyandırmak gerekir. Bazıları da vardır ki bilir, bildiğini de bilir. Böyle kimselerden de istifade etmek gerekir. Değerli kardeşlerim, müminde, Müslümanda bulunması gereken, ideal bir müminde bulunması gereken özelliklerin altıncısı daveti amel ile birlikte yapmak. Cenab-ı Hak ayeti kerimede وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ Allah'a davet eden kimseden sözü daha güzel kim vardır? Ve amile saliha, ve salih amel işleyen, ve kâle inneni minel müslimin, ve ben Müslümanlardanım diyen kimseden. Yani hem davet olacak ama tabi bu daveti yaparken ele verir, telkini kendi yutar salkımı olmayacak. Ameli o davet ile birlikte yapacak. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Cenab-ı Hak başka bir ayeti kerimede insanlara birri, yani geçen haftalarda işlediğimiz içinde erdem bulunan, içinde doğruluk bulunan iyilik bir. Birri insanlara emrediyorsunuz, insanlara anlatıyorsunuz ve tensevne enfuseküm, ama kendinizi unutuyorsunuz ve entüm tetlûnel kitap, halbuki kitabı da okuyorsunuz. Efela ta'kilûn, hiç akletmiyor musunuz, hiç düşünmüyor musunuz diye ifade ediyor. Bu ayetlerde davet en güzel sözdür ancak sözün tesirli olması sahibinin sözüne sadakati ile önemli ölçüde ilgilidir değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri insanı yaşatma anlayışına sahip olan, Allah'tan başkasına güvenmeyen ve müstağni olan, İsar ruhuna sahip olup toplumun menfaatini kendi menfaatinden önce tutabilen ve istişareyi kuşanan, ilmin aşığı olan, yapmış olduğu daveti de amel ile birlikte yapma bilincine ve de irade ve azmine sahip olanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.